Gel Elif, Eslem.
Aa, yuvası burası sanıyor.
Ne buldunuz?
Yuva yuva.
Adı ne onun? Eslem o ne?
Adını, adını da kaplumbağanın adı Tospik olsun.
Kaplumbağa mı buldunuz?
Kaplumbağa. Şey, Tospik.
Kaplumbağa gidiyor bakın.
İsmini bilmiyor ki. Gitme. Tospik. Tospik. Aa, kafasını gördüm ama geri gitti. Yemek. Yemek. Hadi çok Tospik. Ya şu tarafa doğru mu çözecek biraz?
Eslem kaplumbağayı eline al bakalım, alabilecek misin?
Ama onun, onun pençeleri var baba, yırtar.
Bana bak Eslem. Elif. Kaplumbağa mı buldunuz?
Hayır, biz bulduk, biz biz.
Kim buldu?
Ben ben buldum. Ben
Ayşe burada.
Hadi sevin kaplumbağayı. Herkes sevsin. Sonra bırakalım kaplumbağayı gitsin hadi.
gidiyor. Ben sevdim. Aa, sevemedim.
Tamam artık bırakalım, doğaya gitsin şimdi.
Baba. Ama ama keşke hadi onu takip edelim, yavrularını.
Yavrularının yanına gider belki.